Evet beyler merhabalar, ben Bro Oyun. Şimdi biz şey yapacağız. Evet beyler, şimdi biz parkur yapacağız ama biz değil, Steve'ler yapacak. Adları da beyler Hasan ve Yusuf. Hasan ve Yusuf. Evet beyler, bu kişiler yapacak. Yusuf kazanırsa yorumlara takdir edeceğim Yusuf'u. Hasan kazanırsa yorumlarda Hasan'ı da takdir edeceğim. Hasan olanlara. Evet beyler, isterseniz başlayalım. 3 taneli yapacaklar. Mesela 3 tane Hasan, 3 tane Yusuf. Çünkü bu Steve'ler biraz yavaş gidiyordu o yüzden. 1 2 3. 1 2 3. Lan ikisi de neredeyse aynı ya. Bunları bir kask verelim bence. Şu Yusuf'u da. Lan Yusuf. <laughs> Kim bu? Hasan. Böyle Hasan da gitmeye başladı şu anda. Evet ya. Zaten 3 tanesi nereye gitse gitsin. Aha beyler. Yusuf gidiyor önden. Ama şimdi gidecek değil mi aşağıya? Kim bu? Hasan. <laughs> Hasan. Hasan öne gitti beyler. Hasan ikinci. Bu da ikinci Yusuf. Yusuf da ikinciye geldi. Kim bu? İki tane Hasan geldi beyler öne. Ama iki tane ise ne alakası var? Bir tane gelse de olur ya. Zaten hepsi geçtin bir arada diye koydum. Aa, Hasan. Beyler Hasan önde götürmeye başladı direkt. Hasan biraz fazla bakmaya başladı. Kim bu? Yusuf değil mi? Yusuf. Ama Yusuf biraz fazla geç geliyor da neyse. Kimsenin kalbini kırmak istemem. Bu benim görevim değil. Değildir tabii ki de ya. Sadece eğlenmek için yapıyoruz beyler. Hepimiz eğlenelim diye. Hatta siz eğlenin diye. Şu anda Yusuf, Hasan. Şu anda ikisi de aynı. Çünkü neredeyse ikisi de gelecek. Ha, Yusuf öne geçti. İkinci Yusuf öne geçiyor. Neyse. Birisi geçti mi? Yeni levele geçmemiş daha. Kim bu? Hasan. <laughs> Hasan'mış. Beyler Yusuf'u biraz yavaşlattık da neyse. Aa, şurada Yusuf'tur. Bu Hasan. Bu da Hasan. Beyler Yusuf orada durdu. Hayır ya, hayır. Olamaz, Hasan'ı yavaşlattım beyler. Yanlışlıkla Hasan... Ha tamam. Yanlışlıkla Hasan'ı yavaşlattım. Üzgünüm Hasan ya. Yanlışlıkla oldu bu. Neyse Hasan geçecekmiş diye ya. Geçmek için yapıyormuş demek ki bunu. Hasan 4. levelde beyler. Şu anda Yusuf da arkasından geliyor. <laughs> Yusuf da geldi. Ama sanki biraz Yusuf fazla geç geliyor ya. Neyse sorun değil. Yusufçuklar. Yusuflar ya. Yusuf atlılar. Hasan bir tane var burada. Abi iki tane var. Şurada bir tane Yusuf ya. Keşke iki tane olsaymış. Beyler aşağıdaki Yusuf'muş.
Ana ya dur, yanlışlıkla kırdım bunu da. Neyse, düzeltebilirim, sorun değil. Bakın düzelttim. Yanlışlıkla kırdık. Elimde şu kılıcı tutsam kırmam. Bakın mesela basıyorum, artık kırılmaz. Tamam beyler. Hasan şu anda büyük karı çıktıysa öyledir. Evet, önde. Dördüncü levele basıyor gene. Aha beyler, Yusuf öne geçti. Yusuf başladı kardeşim. Yusuf başladı. Yusuf adlı olanları galiba takdir edeceğiz. Hem de bu bölüm en fazla 30 level geçince bunlar bitireceğiz. Hasan kazanırsa takdir edeceğiz yorumlarda. Yusuf kazanırsa yorumlarda takdir edeceğim zaten. Evet beyler. Aa beyler, ne yapıyor bunlar? Oha. Hasan ve Yusuf önüne geçti aynı anda. Ama Hasan biraz önde. Ha, şimdi de Yusuf öne geçiyor. Çok kabasın ya. Neyse. Beyler, Yusuf en öne geçti. Bu yüzden ben buna bir set vereceğim. Hiçbir seti yok, yazık oldu. Al. Şaka yaptım ya, Yusuf'a böyle yapmam. Tabii ki de zincir set vereceğim hepsine. Evet. Yusuf da biraz sevinsin. Tamam. Ama Hasan da arkadan geldi. Hadi lan. Hasan'a da acıdım biraz. Hasan'a da verelim. Tamam. Hasan al bakalım. Bunu da hak ettin. Beyler, diğer Hasan ve Yusuf'lar nerede? Herkes burada duruyor şu anda. İkisi de önde götürüyor şu an. Beyler, bu kim? Hasan. Hasan gidiyor. Ana Yusuf. Yusuf. Hayır. Yusuf da gidemedi. Yusuf biraz suyu yavaşlattı da. Oha Hasan. Bu ne biçim hız la Hasan. Neyse, Yusuf da geldi zaten. Yusuf şimdi öne geçer. Ana ikisi de aynı anda durdu. Neyse böyle bunları bir hız atıyorum. Çünkü biraz daha hızlı olsunlar. Yoksa video biraz fazla uzayacak. İstemiyorum. Neyse. Yusuf önde beyler şu anda. Hala da Hasan orada. Bir dakika, şu an 800 levelde. Of. İyi geçiyor Yusuf beyler şu anda. Şu anda iyi yapıyor. Evet beyler, doğru. Evet, harbiden yapıyor. Şu anda Yusuf 9. levele geçti. Hala Hasan 8. de değil, 7. de. Ya Hasan orada hapis gibi durma artık. Ha? Sonunda bir level geçtin. Tamam. Yusuf orada duruyor beyler. City'ler zaten lavdan korkuyor diye öyle bakın oraya gidiyorlar işte bu yüzden. Yusuf ve Hasan'dan değil. Sadece Steve'ler. Bakın şu lava kapatsam direkt de koşacaklar orada. <laughs> Neyse beyler, hile olur ya şimdi.
Neyse beyler, şunu çıkartayım oradan. Şunu oltayla tutacağım, öyle çıkartacağım. Bu hile. Böyle çıkmazsa hile sayılır Yusuf. Hadi lan çık oradan. Ah, sonunda çıktı kendi başına. <laughs> Oltayı da nasıl tutamam ben? Bu ne biçim şey ya? Hasan geliyor beyler. 8'in 9. yok, gelmiyor. Aa beyler, Yusuf önde götürüyor. Yusuf gidiyor vallahi. Hadi be Yusuf. Yok artık, Yusuf geri gidiyor. <laughs> Ya Yusuf yapma artık şunu. Hayır ya. Ha gidiyor. Tam böyle yeni bölüme geçecek galiba böyle gidiyorsa. En baştan gidiyor çünkü. <laughs> Evet beyler, 10. levele geçti Yusuf. Yeni bir bölüm. Yok beyler, redstone diyor ama ben redstone levellerini bozdum, kırdım. Steve'ler yapsın bunu diye. Sadece Steve'ler istiyor. Neyse beyler, Yusuf önde götürüyor. Hasan da geldi lan, ne ara geldin sen Hasan? Hasan da 10. da. Beyler Hasan öne geçti lan. Yusuf da geride kaldı biraz. Hasan ne ara geldi oraya ya? Yok artık, Hasan çok hızlı. Hasan 11. levele geçti beyler. Haberiniz olsun, Yusuf biraz geride. Yusuf da aralarında bir fark var. Yusuf biraz hızlansan iyi edersin kardeşim. Sen de biraz hızlan artık. Evet. Durun beyler ya. Aa, durun. Hasan'ı engelleyeceğim yanlışlıkla. Heh. E, efekte TYP HB City ve şey yapacağım sonra da speed 99. Heh. Herhalde oldu. Evet oldu beyler. Steve'leri hepsine hız bastım. Sadece ben istemedim zaten bunu. Heh. Evet beyler, diğerleri ne yapıyor? O kim peki? Yusuf. İkinci Yusuf oraya geldi. Beyler şu anda Hasan Yusuf önde götürmüyor. İkisi de geride. Aa bir dakika. Ana Yusuf. Ha Yusuf hapise düşmemiş. Ne yapıyor o zaman o? Ha tamam Yusuf. Yok Yusuf Hasan'la bir barışma yapıyor. Anlaşma mı yapıyor bilmiyorum. Evet ikisi de öyle duruyor şu anda. Aha beyler Hasan başladı. Yusuf da başladı. Hasan daha çok hızlı gidiyor aslında biraz. Yusuf da öyle. Ama Hasan önde olduğu için ilk önce Hasan 12. levele geliyor. Sonra da 12. levelde Yusuf da aynı şekilde. Hasan ne yapıyorsun? Yavaşla bir. Hasan çok hızlı bu. Beyler Hasan çok hızlı gidiyor. Biraz fazla abartılı. Evet biraz fazla abartılı.
Bence yavaşla Hasan. Yavaşla. Keşke hız basmasaydım ya. Bu ne biçim hız? Beyler Yusuf biraz geride çünkü Hasan yukarıda diye. Aa, Yusuf da başladı. Yusuf da başlıyor. Aa, Hasan geriye gitti bile. Aa beyler Hasan gidiyor. Ya gitmiyor. Fake atıyor bana. <laughs> Kötü ama bu. Aa beyler Yusuf mu? Yo, Hasan. <laughs> İkinci Hasan geliyor ve Yusuf hala geliyor. <laughs> Hasan yavaşla. Yok artık Hasan, ne yapıyorsun? Kardeşim ne yapıyorsun sen? <laughs> Yusuf sen bence bir hızlansan iyi edersin. Önceden çok hızlıydın da geriye gittin artık. Beyler Hasan bir fark çıkardı bile. Ha, Yusuf da geliyor. Yusuf da geliyor beyler. Evet. Yusuf adlı olanları tebrik edeceğiz galiba. Yok edemem çünkü Hasan önde götürüyor. Hasan edeceğiz beyler. Hasan'ı takdir edeceğiz. 14. levelde bile. Yusuf hızlan hızlan artık lan. İki fark yaptı <laughs> adam. Hasan iki fark yaptı. Beyler Hasan iki farka çıkardı bile. Ha diğeri Hasan mı? Yusuf. İkinci Yusuf geliyor beyler. Evet gelmezse artık ben bilmem. Yine gidecek oraya. Beyler Yusuf düşer mi düşmez mi? Oraya mı gider gene? Gidecek. Bakın biliyordum, gitti Yusuf gene. <laughs> Yusuf hızlan artık. Seni geçti adam ya. Adam seni çoktan geçti. Bak iki farka çıkardı, şu anda 3 fark edecek. Evet. Yusuf ne yapıyor? Hasan mı bu? Yok, Yusuf. Tam ikinci Yusuf geldi. Beyler ya Yusuflar çok geride. Ana Hasan. Ha, Hasan oraya geçti sandım da göremedim ya. Bari Yusuf'lara bakalım ne yapıyorlar. Lan bir iş mi konuşuyorsun? Ne yapıyorsunuz siz? Aha beyler ikinci Yusuf gidiyor. Yeni Yusuf gidiyor ve ilk Yusuf da gidiyor. Evet. Beyler durun ya, ikinci Yusuf hala orada durdu. Beyler Yusuf'lar çok yavaş gidiyor. Haberiniz olsun, şimdi Hasan da hızlandı. Hasan yavaşlasana bir. <laughs> Nasıl bir hızla gidiyorsun lan sen? Yok artık. Durun diğerlerine bakalım ne yapıyorlar. Aa, diğeri de Hasan'dır. Hasan geldi. <laughs> İkinci Hasan geldi beyler. Aa beyler Yusuf bir farka düşürür mü? Yok düşürmedi, düştü. <laughs> Üstüne de düştü. İkinci Hasan da farkı çıkartacak şimdi. Beyler Hasan neden gitmiyor? Zaten Steve'ler ateşten korkuyor diye gitmez ya. Bakın ya gitmedi adam.
Lan yavaşlama. Hızlan şimdi. Ha, bu Hasan zaten. Evet, bu farkı yine aha böyle bir farka düşürdü adam. Yusuf bir farka düşürdü. Hasan bence biraz hızlansın. Çünkü Yusuf geliyor. Şu Hasan mı? Evet, Hasan. Hasan Yusuf'a bakıyor. <laughs> Yusuf da Hasan'a bakmıyor. Yusuf Hasan'ın yok ya, söylemeyeyim şimdi, ayıp olur. Neyse. Ha sonunda bir tane daha geçti. Ama Hasan önde. Hasan önde beyler şu anda. İki fark yaptı gene. Şimdi bir fark daha düşürdü Yusufçuk. Yusufçuğumuz bir farka düşürdü. Evet beyler, bu video bence çok efsane olacak. Çünkü daha çok bölüm var. Kaçıncı bölüme gider ki bu daha? Oy, buraya gidiyormuş beyler. Tamam, aşırı derecede fazla bölüm var daha. Daha çok fazla var. Aman neyse, daha az kaldı. Bir bakalım Hasan ne yapıyor. Hasan orada. Yusuf da orada. Hasan mı geldi? Hasan geldi. <laughs> Hasan geldi. Beyler Hasan yine başladı. Evet beyler, Hasan iki farka çıkartacak gene. Evet, bir fark kalmıştı, iki fark yaptı. Evet, iki fark yaptı. Yok artık beyler, 14 dakikada 16 level nedir? Çok fazla ettiler lan. Steve'lerin IQ'ları bu kadar olmaması lazımdı. Neyse, parkurda IQ'ları yüksektir. Yusuf bence çok hızlanman lazım. Seni geçti bile adam. Hasan seni geçti. Heh, sonunda başladı ya. Ama böyle Hasan da gidiyor yine. İkinci Hasan'ımız gidiyor. Aha bir Yusuf bir farka düşürdü. Yusuf ayıp ettin ama ya, adamı iktirdin. Of, Hasan'ın canını biraz yuttu. Neyse, can hak ettin sen de. Biraz kötülük yaptın da neyse. Ayıp etmeyeyim ben de. Hasan ne yapıyor? Hasan orada. Bir fark kaldı beyler. Şu anda Yusuf geldi. Yusuf sıfır farka düşürdü artık. O Yusuf başladı lan, şimdi de birinci Yusuf oldu. Beyler Yusuf gidiyor. Hasan gidiyor, dur. Lan ne yapıyorsunuz siz? Bu ne biçim yarış oğlum? Steve yarışları. Hasan yine bir farka yükseltti. Yusuf bir fark yaptı şu anda. Evet beyler ya, yani Yusuf 10, yani Hasan işte 17. 17 levelde. 30'da bitireceğiz bu leveli beyler. Çünkü fazlasını etmek istemem. Fazla bölüm şey uzatmak istemem ya. Süreyi. Evet beyler, az kaldı ya. Hasan da direkt hepsini bitirmeye başladı. Daha arı yeri var beyler. Orası zaten bebe şey leveli. Burası da bebe. Yürüme leveli adeta. Ama burası beyler labirent. Oraya geçmeleri biraz fazla zaman alır ya.
Aha beyler, kim geldi? Yusuf geldi, Hasan geldi. İkisi birden geldi lan buraya. Bunlar geride. Hasan neden oraya ileri gitmiyorsun kardeşim ya? Ha, Yusuf da geldi. Bir sıfır farklı artık. Hasan, hayır, Yusuf ilk önce çıktığı için Yusuf sıfır farkta. Ama Hasan artık bir farkı yükseltti. <laughs> Biraz geride Yusuf ya. Yusuf hızlan. Yusuf seni geçiyor Hasan. <laughs> Yok artık, ne yapıyorsun sen Hasan? Hasan çok iyi gidiyor. Ama Yusuf da hızlansa daha iyi olacak artık. Neyse, Yusuf'u ayıp etmeyeyim ya. Etmeyeyim diye affettireyim Yusuf'a diye. <laughs> Şöyle yapayım. Ateş direnci. Tamam beyler ya. Şu anda Hasan'ın bir şeyi levelleri bitmesine kaç tane kaldı? 12 tane beyler, 12 taneden zarar gelmez. Yusuf hızlansa iyi eder beyler. Yusuf hala geride. Bir fark var aralarında. Ha, diğer Yusuf ve Hasanlar ne yapıyor? Burada Hasan. İkinci Hasan burada. Ha, bir dakika. Yo, hala aynı yerde. Yusuf hızlan hızlan hızlan. Yusuf başladı beyler, tamam. Yo, başlamadı, geri gidecek şimdi. Tahmin ettiğim gibi gidecek ya geri. Hasan hala burada beyler. Bakın geri gitti, aşağı yattı kendisini. Neyse beyler. Hasan zaten önde, bir fark geride ya Yusuf. Aman neyse, Yusuf inşallah ilerler. Tamam beyler. Hasan mı kazanır Yusuf mu? Yusuf kazanırsa takdir ederim. Hasan kazanırsa takdir ederim. Yorumlarda ederim. Hasanlara kazanırsa, Yusuf kazanırsa işte. Evet beyler, şu anda Yusuf zaten... Aa, Hasan bu. Hasan geldi. İkinci Hasan geldi. İkinci Hasan geçiyor. Lan ikinci Hasan direkt geçiyor lan burayı. Ve ikinci Hasan adam gibi iki farka yaptı. Bir fark yükseltecek galiba. Ana hayır ya, <laughs> geri gidecek şimdi. Hasan'mış lan bu. Ana Yusuf ne yapıyor ha burada? Yusuf hiç gelmiyor sanıyordum da geldi. Aa, bu Hasan. Diğeri de Yusuf. Beyler Yusuf Hasan'a bakıyor ya. <laughs> Yusuf Hasan'a bakıyor. Hasan Yusuf'a bakıyor. <laughs> Ne yapıyor bu? Beyler ikinci Hasan çok iyi gidiyor ha. İkinci Hasan daha iyi. Hasan bence sen de neyse, zaten ileridesiniz ikiniz. Gerek yok hızlanmana. Ama beyler Yusuf'un hızlanması lazım işte. Yusuf çok geriye gidiyor. Hasan zaten galiba seni sadece takdir edeceğiz ha. Seni takdir edebilirim. Ama o yorumlarda olacak beyler. Zaten uzun süredir görüşmüyorum. Yani ama 10 gün olmamıştır ya. Bilmiyorum, olmuştur peki.
Beyler tamam, Yusuf da gidiyor galiba. Gitmiyor galiba. Ha gidiyor tamam, Yusuf sıfır farkı. Ya Yusuf bari orada kalma. Seni geçecekler şimdi artık. Neyse hadi ya, iyilik yapıp seni bir oraya iktirelim. Tamam. Beyler birinci Hasan da önde götürüyor. Hasan yavaşla biraz lan. Sen çok iyi gidiyorsun ama ha. Hasan çok iyi gidiyor beyler. Efsane iyi gidiyor. Ha biraz merdiven yavaşlatır şimdi bunları ya. Bu yüzden kıracağım. Hah. Tamam beyler. Şu anda birinci Hasan iyi gidiyor. Ya Hasan diyelim sadece. Evet beyler, Hasan Yusuf'a bakıyor. Yusuf da Hasan'a bakıyor. Böyle tartışıyorlar aralarında bir şeyler. Beyler kaç tane Hasan var lan burada? Ha bir taneymiş. Yusuf. Yusuf bence hızlan. Çünkü seni Hasan geçti bile. Geçiyor lan. Geçiyor diyelim hatta lan. Bir dakika. İkinci Hasan ne yapıyor orada? Beyler diğer Hasan da mı? Yok gitmiyor. Beyler Yusuf hızlansa iyi eder, yoksa Yusuf kaybedecek. Hasan'ı takdir etmek zorunda kalacağım. Hayır dur, hile yapıyorum. Dur. Biraz daha gittir şuradan. Heh. Böyle hile sayılır. Beyler ikinci Hasan da geldi. Yani iki Hasan birden gidiyorlar. Aa ikinci Hasan şu anda birinciyle önde götür. Beyler tamam. Evet beyler iki Hasan birden gidiyorlar. Ya hala Yusuf gelmiyor ya. Ha sonunda Yusuf da geldi. Yusuf hızlansa iyi eder çünkü biraz fazla, biraz geride. Ya Hasan çok iyi gidiyor ya. Hasan hızlıca gidiyor buraya. Pas geçiyor. İkisi de hızlansa iyi eder. Aha beyler tamam, Yusuf başlamış diye onu yavaşlatmayacağız. O Yusuf. Yusuf geliyor böyle bal yerine. Hayır Hasan kaptı o yeri de. <laughs> Hasan abarttın sen ama. Hasan yavaşla biraz daha <laughs> yavaşla. Hasan çok hızlısın ha. Beyler ikinci Hasan fazla mı hızlı bilmiyorum ama neyse. Oha. Beyler Hasan'ı takdir edeceğiz, belli oldu. Bakın ya. Hasan ne yapıyor? Yavaştan bir. Hasan çok iyi gidiyor. Beyler Hasan hızlı gidiyor ha buraları. <laughs> Aynı Flash gibi. Hadi diğerleri ne yapıyor peki ya? Onu merak ettim. Heh. Yusuf ne yapıyorsun sen ya? Beyler Yusuf geride. <laughs> Yusuf'un bir fark var ya. O yüzden geride kaldı. Durun. Hatta iki fark ya çünkü ikinci Hasan iyi gidiyor.
Evet. Hasan burada beyler ya, çok iyi gidiyor Hasan. Beyler Hasan ne yapıyor? Oğlum bu ne yapıyor lan? Hasan güzel gidiyor beyler. Hasan'ı takdir edeceğim galiba. Evet, belli oldu. Hasan'ı takdir edeceğiz. Beyler bu kim peki? Yusuf. Yusuf çok geridesin ya kardeşim. Biraz fazla hızlan sen. İyi etmez misin ya? Yani gerçekten. Ha bir dakika. Yusuf. Aa. Bu kim, Hasan mı ya? Aa iki. Yusuf bu. Tam Yusuf da bir farka düşürdü. Hayır ya, iki fark var daha aralarında. Daha çok fark var. Beyler bu Yusuf mu? Evet Yusuf. Bu da Hasan zaten. <laughs> Birinci Hasan fazla önüne gitmiyor galiba. Biraz mola veriyor. Ama bu mola ona yetmiştir artık. Hasan ya. Aa Yusuf. Yusuf da gelmiş. Lan Hasan yavaşlasana bir. <laughs> Hasan çok hızlı. Böyle Hasan iyi gidiyor ama. Yani takdir edeyim bence Hasan'ı. Aa Yusuf da geliyor arkasından. Durun ya, diğer Yusuf ve şeyler ne yapıyor? Yani hiçbir şey yapmıyor orada artık. Onlara da bakmak istiyorum da çünkü biraz ne yapıyorlarmış. Tamam. Şöyle bakalım en geride olan kimmiş? En geride olan kim? Bu arada biraz bekleyin. Tamam böyle devam ediyoruz aslında. Ama mikrofonu biraz daha kapatacağım, sonra tekrar başlarız. Beyler Hasan labirenti gelirse hayatta geçemez şu anda labirenti. Labirenti kafası karışır şimdi. Evet beyler <laughs> labirenti geçemez tabii ki de Hasan. Ama Yusuf da şimdi gelme şansı olur ya, biraz yavaşlatır bunu. Neyse.
O beyler, Yusuf başlamış galiba. Evet beyler, Yusuf başlamış. Ama Hasan da başladı. Hasan şu anda labirentte sıkıştı artık. Labirenti geçemez hayatta. Alan Hasan. Hasan çok hızlı gidiyor lan. Hasan yavaşlasa iyi eder beyler. Durun beyler, ben şeye geçiyorum. Game Mode Spectator. Evet. İzleyici moduna geçiyorum. Yoksa ben bu Hasan'ın nerede olduğunu bulamam şimdi labirentte. Aralarda düşecekler noob gibi. Şimdi de böyle olacak. Hay, bu arada bir şey deneyeceğim de. Ha, Hasan'a böyle bakabiliyorum lan. Yusuf mu bu? Ha, böyle bakıyoruz. Tamam. Yusuf bu. Hasan ne yapıyor? Hasan burada. Merdivene çıkacaktı. Merdivene çıkamıyor. Kafası karışıyor bu labirentte ya. Bu yüzden labirent biraz zor yaparlar ya. Aa beyler, ikinci Hasan da geçiyor. Ve Yusuf. Beyler, Hasan daha iyi geçiyor galiba. Ha, Yusuf. Yusuf da geldi. Yusuf da aralarına katıl artık. Yusuf ne yapacakmış? Ben şu anda Yusuf birinci çünkü merdivene çık. Yok, birinci değil artık. İkinci. Beyler ya sonuncu diyelim. Aha beyler, Hasan çıktığı için Hasan şu anda birincilikle önde götürüyor. Bak ya, Yusuf da nasıl oradan bakıyor.